Rusya Parlamentosu Duma'da milli ekonomi modelini anlatan Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Vladimir Jirinovski ile görüştü.
Народ тоже хочет с вами.
Jirinovski'nin parlamentodaki ofisinde gerçekleşen görüşmeye B T P kurmayları da katıldı. Bağımsız Türkiye Partisi liderinin Duma'daki konuşmasından memnun olduğunu ifade eden Jirinovski, sizi büyük bir memnuniyetle dinledik. Bu kriz ortamında faydalı bir konuşma olduğu ifadelerini kullandı.
Нас просят еще раз сократить.
Konuşmanız çok enteresandı. Hepimiz büyük memnuniyetle sizi dinledik.
Стрела, это Советский Союз был.
Şimdiki krizin e, durumunda bence bu çok faydalı.
У нас там нет у вас ничего. У вас на столе ничего нет, у вас только.
Bilimler Akademisi'nde de e, konuşacaklarmış.
Если у вас будет такое желание.
Biz Profesör Lisiçkin'le beraber e, hem sizin e, bilim alanında e, araştırmalarınızı hem de politik alanında e, işbirliğini desteklemeye hazırız.
Rusya'nın devreye girmesiyle dünyanın tek kutuplu olmaktan çıktığını söyleyen Profesör Doktor Haydar Baş ise Suriye örneğini vererek Amerika Birleşik Devletleri'nin İslam dünyasındaki planlarının sekteye uğradığını söyledi.
Bize çok kötü şekilde sol bloku tanıttılar. Başta Rusya olmak üzere ona bağlı ülkeleri çok kötü tanıttılar. Ondan sonra biz e, bu dünyaya yaklaştık. İşte Sayın Lisiçkin gibi, Lebedev gibi, Kavriles gibi arkadaşlarla e, beraber olduk. Mesela ekonomi tezinde görüşlerimizi paylaştık. Bir bütün olduk. Son zamanlarda e, tabii Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar dünyada tek kutuplu olarak sömürüye devam etti Amerika. E,
До девяносто первого года США э, занимала политику, э, захватническую политику в мире.
hiç kimse de buna karşı koyamadı.
Никто не мог ей противопоставить ничего.
Böyle gelişmekte olan fakir dünyalar Amerika Birleşik Devletleri'ne sığınmak mecburiyetinde kaldı. O da onları sömürdü. E ne zaman efendim e, Rusya tekrar e, dev, devreye girdi. İkinci baş olarak, yani dünya tek kutuptan tekrar e, iki kutuplu döneme girdi. O zaman rahat rahat nefes almaya başladı dünya. Esasen Amerika Birleşik Devletleri İslam dünyasının tamamını sömürme projelerini, programlarını hazırladı.
К тому времени у США были свои программы по захвату исламских государств.
Rusya tam bu dönemde Rusya onun tekerine taş koydu.
В это время Россия встала на ее пути.
Şimdi mesela Suriye olayı, Suriye meselesinde Amerika Birleşik Devletleri Esad'ın gitmesini, Suriye'nin bölünmesini, parçalamasını, parçalanmasını istedi.
Взять
Bu arada mesela Suudi Arabistan'ı, Katar'ı, Bahreyn'i zorla ikna ettik, tarafına aldı. Ama bunlar da halk olarak e, ikna olmamış vaziyette. Bunun dışındaki İslam dünyası Suriye'nin ayakta kalmasına, Esad'ın yanında e, Müslümanların olmasına taraf idi. Tam da bu noktada Rusya devreye girdi. E, ciddi bir e, sahiplenme ile Suriye'nin yanında oldu. Ondan sonra, yani görülen nokta, ondan sonra e, Rusya'ya karşı İslam dünyasında e, kalbi olarak sevgi başladı. Şimdi bizim bu dostluğumuz, beraberliğimiz geliştiği takdirde Batı dünyası, özellikle Amerika Birleşik Devletleri yavaş yavaş İslam dünyasından elini çekmek mecburiyetinde kalacak.
B T P liderinin açıklamalarını dikkatle dinleyen Rusya Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Jirinovski, Türkiye'deki NATO üstlenmesine dikkat çekerek Ankara'nın Amerika Birleşik Devletleri çizgisinde devam eden politikasından şikayet etti.
Ракеты противовоздушной обороны
Türkiye'de yine NATO silahları meydana geldiğinden biz pek sevinmiyoruz.
и России.
Ama belki de Amerika bunları Türkiye ile Rusya arasında bir çatışma olsun diye yapıyor.
Сделать никакие деньги.
Bizde bizde olduğu gibi yani yedi milyonluk askerimiz askerimiz olduğu halde üç yani üç kişi üç hain toplanıp Belovezhski ormanında toplanıp S S C B'yi dağıttılar.
А все решает Гюль и Эрдоган.
Türk ordusu güçlü mü, kuvvetli mi?
Двое решают.
Ama Gül'le Erdoğan hani hepsini halleder.
Или завтра вы будете решать.
Görüşme sırasında zaman zaman Türkçe'de konuşan Jirinovski dikkat çekici bir çıkış yaptı ve dünyanın farklı ülkelerinde yaşayan Türk gençlerine şu tavsiyede bulundu.
В каждом городе молодые турки периодически говорили бы «Ne mutlu Türk diyene».
Türk'üm diyene.
Bir her
<laughs> Mustafa Kemal Atatürk.
Türk'üm.
her şehirde, her şehirde yani dünyanın her şehrinde genç Türkler ne mutlu ne mutluyum Türk'üm diyene desinler.
<laughs>
Görüşme sonunda Jirinovski ve B T P heyeti hatıra fotoğrafı çektirdi.
Bütün dünya için.
Bütün dünya için. Barış için.
Türkler ve Ruslar birleşsin.
<laughs> Dünya kurtulsun.
Ne olacak dünyada? <laughs> Huzur.
Huzur. Huzur.
Huzur. Huzur. Sükun.
Какая